Eğri cetvel olursa düzgün bir çizgi çıkartmamız mümkün değil. Bizim o zaman bir şablona ihtiyacımız var. Yani neyin doğru neyin yanlış olduğunu bize anlatacak, değil mi? Bir takım şablonlara ihtiyacımız var. E peki bu şablon ne olmalı? Kim olmalı? Allah-u Teala ilk yarattığı insanı peygamber yaparak, peygamberlik vasfını yükleyerek bize demiş ki, ey insanoğlu, ben seni yarattım ama boşta bırakmadım. Sana bir peygamber göndererek nasıl yaşaman gerektiğini anlattım. Örneklerle gösterdim ki bugün peygamberler biliyorsunuz en çok imtihanları çekenlerdir, değil mi? Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize kadar gelen peygamberleri şöyle bir düşünelim, değil mi? Musa Aleyhisselam'ın çektiklerini, İsa Aleyhisselam'ın çektiklerini, Zekeriya Aleyhisselam'ın ortadan biçilmesi hadisesini, daha sonra işte Davut Aleyhisselam'ın yaşadığı imtihanları, Yunus Aleyhisselam'ı, hepsini şöyle bir tek tek düşündüğümüzde en ağır imtihanları onlar gerçekleştirmişler. E Allah sevdiği kulunu dertsiz bırakmazmış derler ya. E demek ki bize de bir takım dertler geliyorsa önce bir kendimizi sorgulayacağız. Demek ki Allah bizi seviyor. Allah bizi seviyor. Bizi sevdiği için de bakın Avrupa'nın göbeğinde bir noktada bize iman nasip etmiş. Size iman nasip etmiş ve bunu yaşamak için size fırsatlar oluşturmuş. Değil mi? Bakın burada toplandık beraberce, kitap vesilesiyle, kitap sebebiyle bir araya geldik ve ne kadar güzeldir ki muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl demişler. Yani peygamberi anacağız, hocalarımla birlikte birazdan Allah'ı anacağız. E şimdi bu ne kadar güzel bir nimettir, bu ne güzel bir kıymettir ki Allah-u Teala'nın bizi sevdiğinin en güzel örneğidir.